Tak diye ketçapı koydu masama. Voilà la ketçap monsieur dedi bana. <laughs> Ondan sonra tamam. Türk gençleri çok şanslı. Çünkü Türk gençlerin aileleri var. Bir kere para sıkıntıları yok. Covid'den sonra oldu, evden çalışma. Şimdi firmalar farkına vardı ki insanlar bir sosyal yaratıklardır. Randımanlar bütün firmalarda düşmüş. Bırak kızmayı, benim geçmemi beklediler. Ben de tabii thank you dedim onlara. Enteresan şey, oraya gidenler,
Bugün biraz hızlı ama daha derin sorularla gidiyoruz Ahmet. Seni biraz daha yakından tanımak için. Sen birçok ülkede yaşadın. Peki bu yolculuklar sana neler kattı?
yaşadığım ülkeler tabii hayatımda çok büyük rol oynadı. Bugün Ahmet sen bu tecrübelerin varsa bu değişik ülkelerde yaşayarak, okula giderek, çalışarak öğrendim ve dünyayı gördüm. Bazen bunu nasıl biliyorsun diyorlar Ahmet. Tecrübeden biliyorum çünkü orada yaşadım, biliyorum, insanlarını tanıyorum. Ondan geldi. Hayatımda çok büyük rol oynadı bu taşınmalar, değişik ülkelerde yaşamak.
En büyük yol ayrımın neydi?
Fransa'ya gidişim. İngiltere'de çok mesut yaşarken hiç lisanını bilmediğim bir ülkede bir iş aldım, büyük risk aldım. Hani bugün onu yapamam. İnsanlar para lazım, evin varsa mortgage ödüyorsun, bir mesuliyetleri oluyor insanın. Ama gençken hiç düşünmedim. Yani bugün onu yapamazdım. Çok rahat bir işim vardı. %100 garanti, beni çok seviyorlar. Firma sağlam zaten, giren hiç çıkmıyor. Rahat bir kondisyonum vardı. Her şeyi bırakarak o Fransa'ya gitmem oldu. Hiç düşünmedim bir de. İşi kabul ettim. Bir vardım. Merci monsieur diyorlar. Aman dedim burada. Bir de hep İngilizce konuşmaya alıştım. Yaptığım ilk iş görüşmelerinde hep İngilizce yaptım. Ben zannettim ki herkes İngilizce biliyor. Laboratuvarlara girdim, bir kişi İngilizce konuşmuyor. Güney Fransa'da o var. Sana öğrendim, ne yapacağım burada dedim. Hiç korkmadım. Para kazanmayı kolay bulduğum için korkmadım ama bugün o hareketi belki yapmazdım. O eski Ahmet'e dönsem.
Kültürünü en çok sevdiğin şehir?
Zor bir soru. Çok değişik. Zaten hani sokağa çıkın kimse konuşmasın, hareketlerinden nerede olduğunu biliyorum insanların. Mesela Londra'dayız. Yola çıktık. Bir arkadaşıma da gösterdim. Bana inanmadı. Bak dedim, şimdi dedim yürüyoruz kaldırımda. Birden caddeye kendimi atacağım dedim. Bütün arabalar duracak. Yapma Ahmet dedi. Yapma. <laughs> Ondan sonra yaptım. Bir de kırmızı, geçmeye kırmızı ışık. Hemen bastım. Bütün trafik durdu ve bırak kızmayı, benim geçmemi beklediler. Ben de tabii thank you dedim onlara. Enteresan şey, oraya gidenler, Türkiye'den gidenler, Arabistan'dan gidenler de daha çok Londra'laşıyorlar. Onlar da kültürlü oluyor. Mesela Underground var, onların metro sistemi. Gittiğin zaman hemen otomatikman insanlar beklerler kapı açılsın diye. Ama kapı açıldığı zaman hemen dalmazlar içeri, beklerler herkes çıksın. Hatta biri söyler treniniz kalkıyor der. Gene de herkesin çıkmasını beklerler ve içeri girerler. Şimdi gittiğin zaman onlar çok yabancı olmasına rağmen o kibarlık gitmemiş. İngiliz kibarlığı kalmış. Eski Londra, benim gittiğim zamanki Londra çok değişmiş çünkü insanlar değişmiş. Gidince Tam kozmopolit bir şehir olmuş.
Restoran ve yemek kültürü en çok sevdiğin şehir, ülke?
Birinci Londra, ikinci de New York derim ama İstanbul'da çok geride kalmıyor. Burada üç şehirde çok ileride yemek.
Neden Londra, neden New York, neden İstanbul?
Londra çünkü hemen hemen dünyanın her mutfağını yiyebiliyorsun. Tay, Çin, Hintli, Pakistan, Türk, her mutfağın en güzeli Londra'da var.
Ama New York'ta da öyle değil mi?
New York'ta öyle ama Londra'da lokantaların ambiyansları da iyi ve o kadar internasyonel değil. Londra onlardan da fazla. Bir de vegetarian'a çok ağırlıklı. Çok daha alternatif var Londra'da. Londra birinci olur bunlarda.
Şimdi bugün yaşamak istediğin şehir hangi şehir?
İstanbul ve Londra arasında çelişirim. İstanbul arkadaşlar için. Londra rahat, huzur, yeşillik. 30'a yakın park var. Bir sokağa çıkabiliyorsun. Bir yerden bir yere gitmek çok kolay. Trafiğe takılmak ihtiyacını da hissetmiyorsun. Çünkü nerede yürürsen şöyle bir 300 metre yürü, çok uzak bölgelerinde bile onda bir otobüs geçer. Otobüste muhakkak seni bir underground istasyonuna bırakır. Vesayetler çok kolay. Bir yerden bir yere gitmek çok kolay. Ve rahat bir şehir. Yaşaması rahat. Herkes çok terbiyeli. Parklar, tiyatrosu var, yemekler güzel. Yani yaşaması çok çok güzel bir şehir. Ama İstanbul'da başka şeylerden seviyorum. O kaosu da istiyor insan biraz böyle strese girmek, yolda yürümek. Daha canlı bir şehir. Buradaki de canlılık Londra'da yok. Mesela Suadiye'ye gidin, 50 tane lokanta, müzik, gece. Dünyanın bir numaralı şehri oldu burası da böyle eğlence için. Tabii burada Göztepe'de otururken birdenbire karşıya gidip Nişantaşı'nda bir yemek yiyeyim dersen 1,5 saat köprüde takılabiliyorsun. Trafik olayı kötü burada. Onun için oturduğunuz bölgelerde sosyalleşmeniz lazım. Ama İstanbul'da çok güzel. İki şehir arasında seçmek çok zor.
Ahmet, kültür sanat derse?
Birinci gene Londra'yı diyeceğim. Çünkü dünyanın en çok müzeleri olan ve de halka açık, para vermeden girebiliyorsun. Devamlı sergiler oluyor müzelerde. Yani bütün gün müzelere gidip geçirebilirsin. Paris'te kültür var. Belirli yerlerinde kültür var. Ve orada da bir itiş kakış var. O kültürün zevkini alamıyorsun bugünkü Paris'te. 30 sene evvelki Paris çok değişikti. Kültür tabii İstanbul'da da var. Çok iyi müzelerimiz var burada. Ama gene Londra'yı seçeceğim.
Gece hayatı, eğlence.
Gece hayatı, eğlenceyi sevdiğim için zaten bu dört şehirde yaşadım. Eskiden bunu New York diyebilirdim. 20 sene, 25 sene evvel. Şimdi gece hayatı İstanbul ve Londra'ya kaydı. Bayağı gece hayatımız kuvvetli bir şehir İstanbul. Onun hemen arkasından da Londra geliyor. Paris'te çok az bir gece hayatı var. İnsanların tahmin ettiği gibi değil.
Dünyanın her yerinde yaşayabilecekken neden hala buradasın?
Söylediğim gibi arkadaşlarım var. İnsan insanı istiyor. Karayipler'de yaşayabilirdim, o fırsatım vardı. Londra'da, Amerika'da, New York'ta yaşayabilirdim. Burada arkadaşlar var, Uzakta olsa aile var, bir de o yakınlık var. Belki hayatta tecrübe edeceğimiz en önemli şey o yakınlık, arkadaşlık. Çünkü tek başına olmak, hakikaten dünyanın en güzel yerinde bile yaşıyorsan tek başına yaşamak zor bir şey. İnsanlarla temas bana enerji veriyor, bir yapalım bunu diyor, kuvvet veriyor. İnsanlardan kuvvet alıyorum, pozitif insanlardan. Negatif insanlardan da depresyon geliyor. Onun için hayatımda seçtim. Devamlı olarak pozitif insanlarla beraber olmaya çalışıyorum Arzu. Böyle evde oturup yapacak bir şeyim olmadığı zaman yoruluyorum. Böyle depresyona giriyorum. Onun için devamlı bir şeyler yapıyorum ve aklıma geliyor. Şunu da yapayım diyorum ama onu yapıyorum. Böyle rüyamda kalmıyor, onu hayata geçiriyorum. Olmayacak işlere de giriyorum.
İstanbul'da seni en çok yoran şey ne?
Trafik, yürümek bile yoruyor beni. Sokakta yürüyorum, karşıdan karşıya geçerken hemen bakıyorum çünkü uzakta bir yer ama durmayacağını biliyorum. Her an tetikteyim. Araba ben burada hiç kullanamam zaten. Yani kullanırsam Vural Bey anlatıyordum. Bizim şoför her haftada bir kere bir şey yaparım muhakkak. Yeşil ışık sarıya dönerken dururum ben çünkü alışmışım. Tak diye arkamdan vururlar. Yani her türlü şey İstanbul'da araba kullanmamaya karar verdim. Bu da en çok gören şey trafik. Her bakımdan o.
Karayipler'de de evin var ama Karayipler'de yaşamıyorsun. Karayipler'de yaşamak nasıl bir deneyim?
Karayipler'de yaşamak çok enteresan. Bir kere adalarda yaşamak çok enteresan. Adalı insanları, ama bu Karayiplere ait bir şey değil, Akdeniz'de de oluyor, çok rahatlar. Bu yaşarken çok rahat bir ambiyans getiriyor. Ama iş yapamıyorsun. Mesela evinde bir elektrik bozuldu, bir tesisat işin var. Adam o gelirim diyor, hemen 2 gün 3 gün bekliyorsun. Suyun akmıyor, elektriğin çalışmıyor. Bunlara alışman lazım. Ve en kötüsü mesela internet kullanıyorsan internet gidiyor. 2 gün 3 gün dünyadan temasın kesiliyor. Bugünkü durumumda yaşamam oralarda çok zor oldu. Ama diyorsan ki oh git kafayı dinle, kimseyle konuşma, sosyalleşme, dünyanın en güzel denizleri orada, en güzel balıklar çıkıyor. Çok rahat bir hayat ama o hayat ben anladım ki orada biraz vakit geçirdikten sonra bana göre değil.
Gidiyor musun senede ne kadar kalıyorsun?
Şimdi evi satışa çıkardım. Her gittiğim zaman zaten çalışıyorum orada. Ya boya boyuyorum, ya tesisatçılık yapıyorum. Her şeyi öğrendim. Ya tamir ediyorum, marangozluk yapıyorum ve geri geliyorum. Herkes o Karayipler'de zannediyor Ahmet oh gitti oralarda jet ski yapıyor denizde. Öyle değil. Orada yaşamak yani kısa vadeli gitmek çok zor. Hani bütün sene orada yaşıyorsan bu işleri yavaş yavaş yaparsın. Ama dediğim gibi o sosyalleşme oralarda çok ıssız yerler zor oluyor. Ben tercihimi daha çok insanların yaşadığı, arkadaşların olduğu yerde yaşamaya karar verdim.
Arkadaş seni nasıl tanımlar?
Beni hani severler çünkü güvenilir diye tanırlar. Ahmet bir gün geleceğim, bir zor durumda olduğu zaman hemen arkalarında olurum ve onları bırakmam. Benim için de arkadaşlık iyi gün ve kötü günümüzde bizle arkadaşlığa devam eder.
Hayatının geri kalanını tek bir şehirde geçirmek zorunda olsan
Trafik olmasaydı İstanbul olurdu. Trafik olduğundan Londra'yı seçeceğim.
Hayatında pişmanlık duyduğun bir şey var mı?
Belki en çok yani isterdim Türkiye'de daha çok yaşayabileyim. Onu da annemi kaybettiğim zaman, babamı da kaybettim, annemi kaybettiğim zaman hissettim. Hani onlarla daha çok vakit geçirebilirdim. Nasıl olacağımı bilmezdim çünkü iş hayatında çok başarılıydım. O gitti. Hele bilhassa Amerika'ya gidince orada böyle senede 2 hafta tatil veriyorlar. Onu da zaten çoğunu Türkiye'ye gelerek geçirdim ama ailemle daha çok vakit geçiremediğim için daha uzak ailem de var, Ayancık'ta, Sinop'ta, yani onlarla vakit geçirmek isterdim.
Mutluluk mu yoksa anlamlı bir hayat mı?
Mutluluk çok önemli ama anlamlı bir hayat olmazsa da mutluluk olmuyor. İkisi çok birbirine benziyorlar. Mutluluk da gelmiyor devamlı, yani kendini mutlu yapman lazım. Onun için dediğim gibi negatif insanlarla fazla konuşmayacaksın, pozitif insanlar hayatında olacak, sağlıklı olacaksın. Sağlık giderse o zaman mutluluk da gidiyor. Çünkü bütün gün sağlık işlerinden uğraşıyorsun. Tabii mutluluk çok önemli. Bir orta yaşa geldikten sonra daha çok dikkat etmeye başladım.
Şimdi spor yapıyorsun.
Yapabildiğim zaman yapıyorum. Yani iş hayatım da çok yoğun ama yapabildiğim zaman yapıyorum.
En büyük hayalin neydi ve bu hayalini gerçekleştirdin mi?
En büyük hayalim, değişti hayaller. Ben gençliğimde en büyük hayalim, okuldayken üniversitede hoca olmak en büyük hayalimdi. Ona ulaştım ama hayal ettiğim olmadığı gibi olduğunu gördüm ve onu değiştirdim. Gençliğimden beri bir show business'te olmak isterdim. Ya oyuncu, müzik dünyasına atıldım, şarkı söylemeye başladım, bir grubum vardı. Orada çok mutluydum ama olmadı. Arkamızda bir backer vardı. Ondan sonra ya üniversite ya müzik. Üniversiteyi seçtim, imtihanlarımı seçtim. Bu daha talebeyken geldi. Böyle şanslar da her zaman gelmiyor. O gelip geçti. Belki şimdi bunu yapmadım, niye yapmadım demiyorum. Yani yaşadığım hayattan da çok memnunum. Memnun kaldım ve bugün yapabildiğimi yapıyorum.
Sanat diyorsun Ahmet. Bilim insanı kimliğinle sanatçı ruhun arasında bu dengeyi nasıl kuruyorsun?
Dengeyi kurmak zor çünkü bir yandan iş hayatını bırakmadım. Ona devamlı full çalışıyorum. O zaman ne oluyor? Hafta sonlarım, akşamlarım bu dengeyi kurmakla gidiyor. Şu anda yapabiliyorum, kuvvetim var. Hani oh diyeyim çalıştım, gidip bu gece oturup bir yerde yemek yiyeyim, arkadaşlarla göreyim. O biraz onu çok yapamıyorum. Daha durmak da bilmediğim için şimdi iki şeyi de idare ediyorum. Bakalım ne kadar sürecek bu.
Hayalinin peşinden gidiyorsun.
Gidiyorum. Bir şey gördüğüm zaman durmuyorum. Hani engeller oluyor, bazen duraklama oluyor ama tekrar geri başlatabiliyorum. Kendini itmek lazım o sabah kalkış gibi. Ben bugün 7'de kalkacağım. Kendi kendimi dürtüyorum bir nevi.
Kariyerindeki en büyük tamam bu benim hayatımı değiştirdiği dediğin nokta neresi?
Herhalde Gillette'e geri dönüşüm oldu. Orada büyük bir karar verdim. Fransa'yı bıraktım. Tam dedim buraya geldim ve ondan sonra da oranın Ar-Ge'sinin başına geçtiğim zaman dünya çapında. Herhalde o an oldu. Gillette'de Boston'daki işe aldığım zaman oldu.
Sence şu anda genel olarak dünyada gençler neyi yanlış yapıyor iş hayatında?
İş hayatında bütün gün iPhone'dalar. Ben de görüyorum.
Telefondalar.
Keşke telefon kullansalar. Yani bazen görüyorum biri bu odada, biri öbür odada. Oradan ona text atıyor. O ona text atıyor, bu ona text atıyor, o ona text atıyor. Bir telefon da kullanmıyorlar çok. Text başlamış. 10 kere text gidip geliyor, bir sonuç alınmıyor. Mesajlaşma, ondan sonra e-mail yazıyorlar. Textler de çok acayip. Şimdi sen biri sana text attığı zaman hemen 10 dakika, 5 dakika içinde cevap bekliyor. Beklemesen ne oldu diyorlar. Ben mesela bakmam. Bir toplantıdaysam açmam. Amerika ile Türkiye'nin değişik tarafı. İngiltere de buna dahil. İş hayatında çok değişik. İngiltere'de, Amerika'da hiçbir toplantıya telefondan açık gidemezsin. Textleşirsen tamamen yasaktır. Bu üst düzeyde bile oluyor. İsmini vermeyeyim. Bir gün yeni bir CFO geldi. Toplantıya girdik. CFO da kültürü bilmiyor. Avrupa'dan geldi. CEO konuşuyor. CFO bir iki kere textleşti. CEO devam etti. Bir de bir telefon geldi. Ona cevap verdi CFO. Birden geldi. Adamın telefonunu aldı. Pencerede bir 9. kattaydık. Pencereden fırlattı attı. Dedi ki IT departmanındaki bir dahaki aldığı telefonu da şirketten almasın dedi. Kendi parasından alsın dedi. Amerika'da böyledir. Telefonlar kapanır. Bu kültür çok değişik. Toplantılar olur iş hayatında. Ara verirler. O zaman gidersin textini, e-mailini atarsın. Bazen birisi böyle sunum yapıyorsa insanlar arada sırada e-mail atıyorlar. O textleşme o ülkelerde çok az oluyor. Telefonlar, textler, e-mailleşmeler insanları biraz uzaklaştırıyor. Bir de Covid'den sonra oldu evden çalışma. Şimdi firmalar farkına vardı ki insanlar bir sosyal yaratıklardır. Randımanlar bütün firmalarda düşmüş. Herkes evinden çalışmaya başlamış. Evde insanlar tabii rahat. Açıyor bakıyorlar, call olduğu zaman giriyorlar. Tamam, insanlar için çok rahat oldu ama o çalışma, sosyalleşme iş hayatını bayağı etkilemiş. Şimdi eskiye dönmeye başladı firmalar. Hatta yeni firmalarda CEO'lar dedi minimum 4 gün 5 gün çalışan evden pazartesi ve cuma günü işte olacaklar diye böyle kurallar gelmeye başladı.
Evden çalışan arkadaşım var, ben de evden çalışıyorum ama evde sürekli aynı yerdesin, sosyalleşmiyorsun, ve o seni belli bir süre sonra daha çok çalıştığını söylüyor herkes.
İş üretiyorlar mı? İş üretmesi neticeye bağlı. Yaptıkları iş neticeye varıyor mu, varmıyor mu? Şimdi Zoom call'lara giriyorum. Fena değil. Çünkü bir internasyonel bir firmada çalışıyorum. Hani Almanya'da birinden, İsviçre'de birinden, Hollanda'da birinden konuşurken mecburi Zoom call'lar hiç yoktan çok daha iyi. E-mail'lerle yazışmak verimi muhakkak azaltıyor. Hani evinde kalıp bir yazarsan, bir şey yazıyorsan, bir kreatif bir şey yapıyorsan evde tek başına kimse rahatsız etmeden çok daha rahat yapabilirsin. Ama evde de rahat değil bu insanlar. 5 dakikadan bir şey yapıyor, tak diye bir text geliyor. Bırakıyorlar onu, ona bak. Kreatif insanın belki tek başına olması iyi. Ama insan bir sosyal yaratık. Çok az işler böyle tek başına evden Benim kanaatimce yürütülebiliyor. Böyle artık kimse gidip de böyle hiç durmadan bir filmi seyredemiyorlar. Ancak sinemaya gidiyorduk eskiden. Ben hakikaten inanıyorum ki çoğu işin tekrar firmaya gidip, fabrikanıza gidip, okulunuza gidip yapması. Hele talebelerin muhakkak okula gitmesi çok şart. Benim görüşüme göre yani ikisinin arasında bir balans lazım. Bazen mecbur kalıyorsunuz. Şimdi tabii çocukları, genç çocukları olan var. Bunlar için çok avantaj, yoksa işe gelemeyecekler. 9 ay işten olacaklar. Şimdi 3 ay 4 ay sonra başlayabiliyorlar. Durum için konuşmayayım öyle. Ama genellikle o sosyalleşme önemli. Hiç olmazsa haftada 2 gün gidip o iş arkadaşlarınızı görün.
Peki Ahmet, senin Türk olmanın herhangi bir avantajı veya dezavantajını yaşadın mı yurt dışında?
İş hayatında hiç yaşamadım. Çünkü bana Türk diye bakmadılar. Ahmet Baydar kimyager diye baktılar. Türk değil de yabancı olmanın zorluğunu ben liseye İngiltere'ye gittiğim zaman çektim ilk defa. Ama İngiltere bugünkü İngiltere değildi. Bugün İngiltere'ye gittiğiniz zaman bir Londra'da bir sokakta yürüyün, onda 9'u yabancıdır zaten. Hintlisi var, Çinlisi var, Türk'ü var, o var, bu var. Eskiden 50 sene evvel böyle değildi. 50 sene evvel az turist vardı ve ben bir İngiliz okuluna gittim. Yatılı gittim ve 250 kişi yatılıydı. 3 yabancıydık okulda. Bir tanesi Ürdünlüydü, bir tanesi ben Türktüm, bir tanesi de Hindistan'dan geliyordu. Hindistanlara şimdi çok alışıklar. Bizim de böyle public school dediğimiz bir aslında özel bir okula gittim ben. Hiç alışık değillerdi. Bana da bir şarkı söylerlerdi. Bir beyaz gördüm. Bize çok benziyor ama aslında İngiliz değil diye böyle bir şarkı yaptılar Rolling Stones'un plaklarından. Hiç alışık değillerdi. Sonra 2-3 yabancı daha geldi. Bir yabancı grubu vardı. Ben dedim buraya yabancı grubuna girersem bir daha oradan çıkamayacağım. Benim bir şansım vardı. İyi futbol oynuyordum. Okulun futbol takımındaydım. Bir de lisede gittim. Herkes ortaokuldan arkadaşlık kurmuştu. Yabancı olmak İngiltere'de o zamanlar çok zordu. Ve bu okullara sırf İngiliz okuluydu bunlar. Yabancılar gitmiyordu. Yabancılığı ilk orada çektim ama iş hayatımda, seyahatlerde çekmedim. Bazen Fransa'da çektiğim oldu. Bir lokantaya gidiyorum, İngilizce konuşuyorum. O bana Fransızca cevap veriyor ve garson %99 anlıyor ne söylediğimi İngilizce ama Fransızca cevap veriyor. Bu hala var. Bir de yabancıları sevmezler. Ben bir gün çok büyük hata yaptım. Bir biftek ısmarladım. Bir de ketçap istedim. Tabii Amerikan şeyi geldi oraya. Adam böyle baktı yüzüme. Sonra geldi. Tak diye ketçapı koydu masama. Voilà la ketçap monsieur dedi bana. <laughs> Ondan sonra tamam. Ve bu çocuklarda bir Fransızlar da vardı. Tabii ketçapla steak yenmezmiş. Fransızlar daha çok hardal koyuyorlarmış. İşte bilmeyen Amerikalı diye tak diye attı üzerime. Onlar değil, bütün yabancılara böyle hareket yapıyordu Fransız garsonlara. Ben çok hissetmedim.
Türk gençlerini şanssız hissediyor musun diğer ülkelerle? Londra'daki birle, Amerika'daki bir.
Türk gençleri çok şanslı. Çünkü Türk gençlerin aileleri var. Bir kere para sıkıntıları yok. Bir şekilde o ailelerinden destek alıyorlar. Amerikalı bir işini yapar. Çocuğu okula yollar. Çalışıyorsa üniversiteyi Kazandıysa da üniversiteye yollar ama iş orada biter. Ondan sonra tak tak der, sen der git işini bul, sana 5 kuruş vermiyorum der. Çocuk zorlansa da vermezler, zengin de olsa vermezler, milyoner de olsa vermezler, bırakırlar gitsin çalışsın diye. Türkler o bakımdan çok rahat. Bir de o aile yakınlığı var. Gençlik hala onu devam ediyor. Tek de yaşamaya başlasınlar. O bir aile yardımını görüyorlar. Maddi olmasa da o manevi yardım devam ediyor.
Biz şimdi başlığı atarsak Türk gençleri çok şanslı diye mahvoluruz Ahmet.
Onlar da diyecekler o şanssız bak Amerikalınız. Tamam, şimdi onların da avantajları var bir bakıma ama bu aile yakınlığı bakımından Türk gençleri çok şanslı. Amerikalı bırakmaz, çok zengin aileleri biliyorum. Okutuyorlar, okul paralarını veriyorlar ama yazın git çalış diyor. 16 yaşında, 17 yaşında git çalış para kazan diyor. Bir de onu talebelere söyleyeyim, hani çalışmak şart. Tabii yazın tatilinizde yapacaksınız ama lisedeyseniz bir işlere girin, çalışın. Bilhassa üniversitedeyseniz o üniversiteyi mezun olduktan sonra o işler garanti değil. O diploma size bir iş kazandırmıyor. Diploma size bir bilgi veriyor. Zaten üniversiteye işe girmek için tabii yapın onu ama yazlarınızı boş geçirmeyin. Gidin firmalar bulun, para vermeseler de gidin staj yapın, tecrübeyi kazanın, işe çok daha kolay girersiniz o şekilde. Ama Türk gençleri o yakın aile yakınlığından dolayı bence çok şanslılar.
Peki sence günümüzde en büyük trendleri nerelerde daha fazla iş imkanı var?
Şimdi gençlerden görüyorum. AI'da büyük şanslar, yeni bir şey doğdu. Ben de öğreniyorum bu arada. Durmuyorum.
Zaten öyle.
Baktım baktım bunlar ileri geçiyor. Ben ilk AI, ChatGPT falan gösterdiler bana. Yok dedim çünkü bir deney yaptım. Bir şey verdim yazsın diye, anlamadı ChatGPT. Ama sonra üzerine başka sistemler de varmış. Gittim AI'da sen öğrettiğin kadar öğreniyor. Ama korktum. Öğretmeye başladım. Sonra AI benim istediğim cevapları vermeye başladı. Bir yazı yazdırıyordum. 1, 5, 6, 7 aynı benim terminolojimden cevaplar vermeye başladı. Yani AI geleceğin, yani öğrenmemiz gereken bir şey olacak. Çünkü biz öğrenmezsek öğrenenler çok ileri gidecekler. AI, bilgisayar, bu kontakta bir dünya değişiyor. Dünya çok değiştiği için inovasyon çok önemli. Herkesin, firmaların bilhassa inovasyon yapması. Çünkü gelecek inovasyonda.
Tanıştığın en ilginç insan kimdi hayatında Ahmet?
Etki eden insan, doktora postdoktorumu çalıştım, Profesör Derek Barton oldu. Çok enteresan bir adamdı. Nobel armağanı kazandı. Hatta kazandığı zaman dedi, hepinizi dedi götüreceğim dedi. Biz de o bir yerlere, lokantalara gidecek. İskoçyalıydı. İskoçyalılar çok cimri olur. Bizi bir pub'a götürdü, bira aldı. Nobel armağanını öyle kutladık. Bir sürü de para almış. Ama hayatımda bu kadar zeki, yani kimya bakımından doğum kontrol pilini keşfeden, onun molekülünü keşfeden insan oydu.
Çalışması da çok zordu. Beni New York'a yolladı. New York'ta başladım çalışmaya. Hafta sonları da ben hiç boş durmam. Bir diskotekte bir iş aldım. Kapıda insanlara gelip gitmesi için. Cuma, cumartesileri, bazen cumartesi, pazar saat sabah 5'e kadar çalışıyordum. Bizim hoca da aniden bu şirkete, beni postdoc için yolladığı şirkete aynı zamanda kendisi danışmanlık yapıyordu. Bir hafta evvelden Perşembe günü demiş ben Amerika'ya, New York'a geliyorum, bakalım ne yapıyorsunuz diye. Asıl patron da oydu oranın. Esans işini de çok iyi biliyordu. O bizi şeye dizerdi. Teker teker anlatırdık ne yaptığımızı. Ben tabii pazar günü geldim. Pazar gecesi, pazartesi sabahı diyeyim 5'te. Gittim eve, bir duş aldım, yıkandım, 2-3 tane kahve içtim. İşe gittim 8, 7.30'da. 9'da bir geldi. Herkesi sırayla tahtaya kaldırıp tebeşirle, o zaman kompütürler yok. Tebeşirle yazıyordum, bu molekülü yaptım, bunu yaptım. Uyuyakalmışım. Bir de horlamışım. Tak diye kafama bir tebeşir geldi. Doktor Baydar dedi, haydi dedi. Şimdi dedi kalk dedi. Adama da sil onu dedi tahtadan ne yazdığını. Şimdi dedi Bruce'un bütün yazdığı molekülleri yaz, reaction'ı yaz. Onun üzerine konuşacağız senden dedi. Hafif tatlı ama Bruce'un ne yaptığını biliyordum. Bir yazdım. Ondan sonra neye gittiğini bilmiyordum. Böyle durdum. Bütün sınıf duruyor. Bir daha dedi, seni benim toplantımda uykuda bulursam dedi, her gün dedi seni gece 12'ye kadar çalıştırırım dedi 3 hafta için. Ve bunu da yapıyordu. Bir kere birine kızdı ve bir çalıştırma yaptığı bir cezaları vardı ve ciddiydi. Böyle eski hocalar gibi. Ben oturdum, özür diledim. Tabii ondan sonra pazarları bir daha hiç çalışmadım onun geleceği <laughs> zamanlar. Çok sert bir adamdı ama aynı zamanda çok insancıl tarafı vardı. Beni her zaman destek oldu. Zaten bir telefonla bana iş buldu. Ben dedim üniversiteden değiştireceğim. Rothamsted'de bir iş var dedi. Ben arayayım onları, bir sentez kısmının başına birini istiyorlar dedi. Kendi başıma özel çalışıyordum tabii ama ona rapor ediyorduk hepimiz. Yani o bütün kimya bölümünün başındaydı.
Network'e inanır mısın?
Network çok önemli ama ben bir de arkadaşlara söylüyorum, böyle network'ü kendinizi iterek yapmayın. Network kendiliğinden gelsin. Bu çok önemli. Hani bir kere bir arkadaşlarınızı birine bir iş istiyorsan aramak hiçbir zaman çalışmıyor. O network natürel bir network olması lazım. Tabii çok önemli. İş hayatında, sosyal hayatında herhangi bir şeyde yürüyemiyorsun. O çok çok önemli bir şey. Ama o natürel olması lazım. Onu hani birini tanıyorsa, yani bir arkadaşın varsa o arkadaşlığı koru. Devamlı telefonlaş, devamlı haberleş ki yakın bir network'ün olsun. Network iki yönlüdür. Hem alacaksın hem vereceksin. Birisi sizden bir şey istediği zaman bir zaman bulup o insana yardım edeceksin. Ve onun karşılığı da gelir ve vermeyi öğrenmek çok önemlidir network'te. Verirsen onu insanlar hiçbir zaman unutmazlar. O unutan insanlar zaten network'ten çıkan insanlar demektir. Ve bu hayatta devamlı gelişen bir şey oluyor. Tabii yaşadığınız o senelerde network'ünüzü büyütüyor.
Ama o network'ü her zaman tazelemeniz lazımdır. Network'e faydası olmayan insanlar, sizden devamlı bir şey isteyen insanlar, onlar tam network'ünde olmaması lazım. Tabii sizden bir şey istediği zaman devamlı verin ama siz bir şey isteyip de onlar karşılığını vermiyorsa o tam real, hakiki bir network değildir. Network arkadaşlık demek.
Ahmet, bugün de yaşadığın şehirler, kariyerin, biraz da hayata bakış açını konuştuk. Bu birçok gence, Benim Yolum izleyicisine ilham verecek konuşmalar oldu. Sen ne söylemek istersin programı
Seyircilerimize çok teşekkür ederim. İnşallah bu telefon kullanıyor, text atıyor diye gençler bana kızmadılar. Biraz biraz da dinleyin Ahmet Bey'i. Biraz az yapın bu tekstleri. Gidin konuşun. Görüyorum bir delikanlı bir genç hanımla böyle çıkmışlar, bir date yapıyorlar. İkisinin de elinde telefon, birbirlerine bakmıyorlar. Diyorum bu olmaz. Karşınızdakine dikkat edin. Onun dışında programı seyrettiğiniz için çok teşekkürler. Sizler de devamlı yazın. Çünkü devamlı siz yazdıkça konular çıkıyor. Benim bildiğim ama sizin tam ne istediğinizi bilmiyoruz, ne öğrenmek istiyorsunuz. Yazın, aklınıza ne geldiyse yazın. Biz bir şekilde onlara cevaplandırmaya çalışacağız programlarımızda. Şimdiden ben size Allah'a ısmarladık diyorum. Bir dahaki sefere kadar.